Facebook üzerinden ödeme yöntemi ekleme veya kaldırma işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Facebook mesajları üzerinden para göndermek veya almak için yalnızca banka kartları ve PayPal hesapları kabul edilir. Bu bilgiyi unutmayın. İşleme geçecek olursak Facebook hesabınıza giriş yaptıktan sonra ana sayfa üzerinden sağ üst köşedeki ok simgesine tıklayın. Daha sonra ayarlar ve gizlilik ve sonrasında ayarlar adımlarını takip edin. Soldaki menüden Facebook Pay butonuna tıklayın. Ödeme yöntemleri kısmına bir ödeme yöntemi eklemek için kredi kartı veya banka kartı ekle butonuna tıklayıp buradan ödeme yöntemi ekleyebilirsiniz. Bir ödeme yöntemini kaldırmak için kartınızı tıkladıktan sonra kartı kaldır butonu göreceksiniz. Bu butona tıklayarak ödeme yöntemini bu şekilde kaldırabilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.